Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tam sayıların arasında saklanan o gizemli ve bir o kadar da heyecan verici dünyaya, yani ondalık sayılar dünyasına dalıyoruz. Finanstan mühendisliğe, bilimden en basit günlük alışverişimize kadar her şeyi şekillendiren bu sayılara yakından bakacağız. Kemerlerinizi bağlayın çünkü şimdi o meşhur virgülün ardına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Hadi hemen konuya girelim. Size çok basit bir soru. 1 ile 2 arasında ne var? Belki aklınıza ilk gelen cevap hiçbir şey olabilir. Ama aslında durum hiç de öyle değil. O küçücük aralıkta inanamayacağınız kadar çok, hatta sonsuz sayıda sayıdan oluşan koskoca bir evren gizli.
Peki bu gizli evrenin kapısını bize ne açıyor? İşte bu gördüğünüz küçücük işaret, virgül, ondalık virgülü o bildiğimiz tam sayılarla aralarındaki o minicik parçacıklar arasında bir köprü kuruyor. Eğer o olmasaydı bu parçaları ifade edemezdik, yani dünyayı bugünkü hassasiyetiyle ölçemezdik.
Bu sayıları tam anlamıyla kullanabilmek için önce onların yapısını, yani bir nevi DNA'sını çözmemiz lazım. İşte bu bölüme de bu yüzden ondalık sayıları çözümleme diyoruz. Çözümleme. Bu kelime biraz teknik duruyor, biliyorum ama aslında olay çok basit. Bir ondalık sayıyı onu oluşturan parçaların yani basamak değerlerinin toplamı olarak yazmak demek. Sanki sayının kimlik kartını çıkarıyoruz. Her bir rakamın orada ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini tek tek ortaya çıkaracağız.
Şimdi gelin hep beraber şu tablodaki 362,945 sayısına odaklanalım. Tıpkı bir adresteki gibi buradaki her rakamın kendine ait bir yeri var. Bu yere basamak diyoruz ve her basamağında bir değeri var. Hadi şimdi bu sayıyı birlikte parçalarına ayıralım. Hazır mısınız? Önce virgülden önceki tam kısımda başlıyoruz. 3 yüzler basamağında, yani değeri
tam olarak 300. Harika. Hemen yanındaki 6 onlar basamağında, onun değeri
elbette 60. Ve 2 birler basamağında, onun da değeri
kendisi, yani 2. Buraya kadar her şey tanıdık. Şimdi o sihirli köprüden, yani virgülden atlıyoruz ve parçaların dünyasına giriyoruz. Virgülden sonraki ilk rakamımız 9, onda birler basamağında. Yani değeri
0,9. Devam edelim. Sırada 4 var, o da yüzde birler basamağında. Yani onun değeri de
0,04. Ve geldik en küçük parçamıza. 5, binde birler basamağında.
Değeri de 0,0005. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Bütün bu farklı değerdeki parçalar bir araya gelip bizim sayımızın ta kendisini, yani 362.945'i oluşturuyor.
Sayıların içini dışını anladık, süper. Peki bu bilgiyi şimdi ne yapacağız? Hadi gelin çok daha pratik bir iş için kullanalım. Hangi ondalık sayının daha büyük olduğunu bir bakışta nasıl anlarız ona bakalım.
O zaman size küçük bir meydan okuma. Şu 3 sayıdan hangisi en büyük? 3,3 mü, 3,275 mi yoksa 3,19 mu? Bir anlana durup düşünün. İlk bakışta en çok rakamı olan 3,275 en büyük gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu en sık düşülen tuzaklardan biridir.
İşte size işleri inanılmaz kolaylaştıran bir sır. Sayıları karşılaştırırken hepsinin virgülden sonraki basamak sayısını eşitlemek için sonlarına istediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. Bu sayının değerini zerre kadar değiştirmez ama karşılaştırmayı resmen çocuk oyuncağı haline getirir.
Yani bütün olay bu. Virgülleri alt alta hizalayın ve eksik basamakları sıfırla tamamlayın. Böylece 3,3 bir anda 3,300 oluveriyor. 3,19 ise 3,190. Şimdi bir bakın, hangisinin en büyük olduğu apaçık ortada değil mi? Kazanan tabii ki 3,300.
Bazen böyle uzun uzun ondalık sayılarla uğraşmak pek pratik olmuyor. Özellikle de hızlıca bir şeyler hesaplamamız gerektiğinde. İşte tam bu noktada yuvarlama sanatı dediğimiz harika bir yöntem devreye giriyor. Bu sayıları daha basit, daha kullanışlı bir hale getirme tekniği.
Yuvarlama ne demek biliyor musunuz? En basit tanımıyla bir ondalık sayıyı alıp ona en yakın olan daha kısa, daha temiz bir sayıya dönüştürmek demek. Amaç ne? Hayatımızı kolaylaştırmak, sayıları daha akılda kalıcı ve pratik hale getirmek.
Kuralı da o kadar basit ki. 1. Önce hangi basamağı yuvarlayacağına karar ver, yani hedefini belirle. 2. Hemen onun sağındaki ilk komşusuna bak. 3. Eğer bu komşu 5 veya 5'ten büyükse hedef basamağını bir artır. 4. Eğer komşu 4 veya daha küçükse hedefine hiç dokunma, olduğu gibi kalsın. Sonra da sağdaki her şeyi at gitsin. Bu kadar.
Hadi hemen bir örnek yapalım, iyice otursun. Sayımız 34.627 olsun. Bunu en yakın tam sayıya, yani birler basamağına yuvarlayalım. Hedefimiz kim? Birler basamağındaki 4. Peki sağındaki komşusu kim? 6. Kural ne diyordu? Komşu 5'ten büyük olduğu için hedefimiz olan 4'ü 1 arttırıyoruz. Hop, sayımız 35 oldu.
Peki hadi bir de başka bir basamağa göre deneyelim. Aynı sayıyı bu kez onda birler basamağına, yani 6'ya göre yuvarlayalım. Hedefimiz 6. Sağındaki komşusu kim? 2. 2 5'ten küçük. O zaman kurala göre hedefimiz olan 6'yı rahat bırakıyoruz. Olduğu gibi kalıyor. Sonra da sağındakileri atıyoruz. Sonuç ne? 34,6. İşte bu kadar basit.
Ve şimdi geldik en heyecanlı kısma, büyük finale. Şimdiye kadar ondalık sayılarla ilgili öğrendiğimiz her şeyi aslında zaten çok iyi bildiğimiz bir kavrama bağlayacağız ve resim tamamlanacak. Ve işte o büyük sır. Ondalık sayılar var ya, onlar aslında kılık değiştirmiş kesirlerden başka bir şey değil. Mesela 3 bölü 5 kesrini düşünün. Bu kesirle 0,6 ondalık sayısı tamamen aynı anlama geliyor. Ondalık sayılar aslında paydası 10, 100, 1000 gibi onun kuvvetleri olan kesirleri yazmanın daha pratik, daha şık bir yolu sadece.
Harika. Hadi ne öğrendik şöyle bir hızla üstünden geçelim. 1. Ondalık sayılar tam sayıların arasındaki boşluklarda yaşar. 2. Her rakamın kendine özel bir basamak değeri vardır. 3. Sayıları karşılaştırırken sonlarına sıfır eklemek hayat kurtarır. 4. Yuvarlama sayıları daha kullanışlı hale getirir. Ve 5. En önemlisi, hepsi aslında gizli birer kesirdir.
Ve anlatımımızın sonuna geldik. Şimdi size aklınızda kalacak bir soru. Marketteki fiyat etiketlerinden tutun da spor haberlerindeki istatistiklere kadar bugün etrafınızdaki ondalık sayıları hiç fark ettiniz mi? Artık onların ne anlama geldiğini, onların dilini çok daha iyi biliyorsunuz. Gözünüzü dört açın çünkü onlar gerçekten her yerdeler.